Misket limonuyla bozuk paraları temizlemek. Bu deney için tüm ihtiyacınız olan bir tabak, bir misket limonu, birkaç bakır bozuk para ve keskin bir bıçak. Lütfen bir yetişkinden yardım isteyin. Tabağınızı düz bir yüzeye yerleştirin. Limonunuzu üstüne koyun. Birkaç bozukluk alın ve boyutlarına bir göz atın. Sonra keskin bıçağınızı kullanarak limonun içine doğru paralarınızın ancak sığabileceği birkaç kesik atın. beş ya da altı delik açın ki farklı bozuklukları aynı anda deneyebilirsiniz. Deliklikleri açtıktan sonra bozuk paralarınızı yarısı hala dışarıda kalacak şekilde deliklere yerleştirin. Kullandığınız bütün paraların bakır paralar olduğuna emin olun. Benden bir ya da iki tane bozukluk çıktı. Bu deneyin çalışması için bozukluklarınızın çok eski ve kirli olması iyi olacaktır. Tüm paralarınızı yerleştirdiğinizde onları on beş yirmi dakika kadar veya isterseniz daha fazla limonun içerisinde bekletin. Sonra geri gelin ve bozuklukları limonun içerisinden çıkarın. Bozuklukların limonun içerisinde bekleyen kısımlarının renk değiştirdiğini ve daha temiz olduğunu fark edeceksiniz. Bunun nedeni limonun asidik olması ve bozuk paranın üzerindeki kimyasalları temizleyecek olmasıdır. Bu paranızın rengini değiştirmek için kullanabileceğiniz çok havalı bir yöntem. Bunu başka bozuk paralarla denemeye ve bir fark olup olmayacağını gözlemlemeye ne dersiniz? Eğer farklılık görürseniz tüm bozuklukları limonun içerisine koyabilir ve en çok hangisinin değiştiğini görebilirsiniz. Ve işte böyle, misket limonu ile bozukluklar böyle temizlenir. Bugün sirkeden bir volkan yapacağız. İhtiyacınız olanlar ince bir tepsi, sirke, bir sürahi, bir kavanoz, biraz kırmızı gıda boyası, bir parça kağıt, genişleyen köpük, karbonat ve yapıştırıcı.
İlk olarak tepsinizi, kavanozunuzu ve yapıştırıcınızı alın. Yapmanız gereken yapıştırıcınızı alarak tepsinin ortasında tam da kavanozunuzun yüzeyi kadar büyüklükte yapışkan bir yüzey oluşturmak. Böylece bir tarafa yapıştırıcı sürdükten sonra kavanozunuzu tepsinin ortasına sabitleyin. Kuruması için biraz beklemeniz gerekli. Bu olurken genişleyen köpüğünüzü sallayın. Bunu yirmi otuz kere yapmalısınız. Sonra kavanozun etrafına püskürtmeye başlayın. Diğer elinizle tepsiyi nazikçe ve yavaşça döndürün ki kavanozun her tarafına eşit miktarda köpük püskürtülmüş olsun. Burada yapmaya çalıştığımız kavanozun her tarafına köpükten bir yüzey inşa etmek. Volkanımızın olabildiğince havalı gözükmesini istiyoruz. Yani bu yüzeyi inşa edebilmek için birkaç kez daha köpük püskürtebilirsiniz. Her katman arasında yirmi otuz dakika kurumaya bırakabilirsiniz. Bunu bitirdiğinizde, volkanı oluşturduğunuzda kendinizle gurur duyabilirsiniz. Volkanınızı benim önceden dekore ettiğim bu volkan gibi dekore edebilirsiniz. Harika gözükmüyor mu? Burada görebileceğiniz gibi bunu kayalar için kahverengiyle boyadım. Havalı bir lav efekti oluşturmak için yukarıdan biraz kırmızı kullandım. Alt tarafta ise minik ağaççıklar gibi gözüksün diye yeşil renk kullandım. Sonraki adımda kağıdı alın ve bir külah yapın. Külahı volkanın tepesine yerleştirin ve karbonatı alın. iki üç yemek kaşığı karbonatı volkanın içine dökün. Bunu yaptıktan sonra kağıdı bir kenara bırakın. Gıda boyanızı, sürahinizi ve sirkenizi alın. Sürahinin içine birkaç damla gıda boyası damlatın. Çok fazla damlatmaya gerek yok. Ve sirke ekleyin. Eğer benimki gibi sıkışmış bir şişeniz varsa bu biraz zaman alabilir. Yapmak istediğimiz burada üç yüz milimetre kadar sirke eklemek. Sonra karışımı çok yavaşça volkanın içine dökün. Ve boom! İşte başlıyoruz. Volkanınız püskürüyor. Gerçekten harika gözükmüyor mu? Çok ama çok havalı gözüküyor. Peki ama bu nasıl gerçekleşiyor? Aslında bu basit bir kimyasal reaksiyon. Sirke karbonat ile tepkimeye giriyor ve baloncuklar ortaya çıkarak karbondioksit oluşuyor ve sıvının içinden püskürerek genişliyor.
Eğer reaksiyonunuz yavaşlarsa volkana biraz daha sirke ekleyebilirsiniz ve böylece tepkimenin yeniden başladığını görebilirsiniz. Bu gerçekten çok eğlenceli bir deney ve harika görünüyor. Volkanı benim süslediğim kadar süslemenize gerek yok ama ben bu şekilde çok ama çok havalı gözüktüğünü düşünüyorum. Ve işte böyle. Sirkeden volkan böyle yapılır. Abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bugün size nasıl renkli alevler oluşturabileceğinizi göstereceğiz. Bu seferki müthiş bir deney. Gerekli malzemeler: bir çakmak, biraz gizemli toz, boraks tozu, metanol, kalsiyum karbonat, potasyum klorit ve birkaç cam beher veya kavanoz. Öncelikle gizemli tozu açın ve küçük bir miktar tozu cam kavanozlardan birine boşaltın. Bunu bir kenara koyun ve başka bir kavanoza eşit miktarda boraks koyun. Bunu da bir kenara koyarak işleme kalsiyum karbonat ve potasyum klorit ile devam edin. İşte böyle. Böylece elimizde gizemli toz, kalsiyum karbonat, potasyum klorit ve boraks var. Şimdi üzerine biraz metanol ekleyeceğiz ve kavanozları ateşe vereceğiz. Eğer ortamı izole edersek alevlerin gerçekten renk renk olduğunu görebiliriz. Size bunun gerçekten nasıl iyi çalıştığını göstermek için biraz daha toz kullanacağım galiba. Tozları ve metanolü daha çok oksijenle temas ederek daha iyi yanmalarına yardımcı olacak birer parça tahta üzerine koyalım. Hadi gizemli tozumuzla işlemi sonlandıralım. Yarımşar kapak metanol. Ve şimdi ise bizim çakmağımız. İşte böyle aradaki farkı daha net görebildik. Lacivertten mora, kırmızıya, turuncu, sarı, yeşil ve açık maviye tüm renklere sahipsiniz. İşte bazı gerçek sihirli renkler.
Bu şenlik ateşlerinizi daha da ilginç hale getirebilecek fantastik bir yöntem. İşte böyle. Gerçekten de rengarenk alevler oluşturabileceğimizi gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın.
Bugün helyumla nesneleri kaldıracağız. Biraz ip, bolca balon, birkaç oyuncak ve en önemlisi de helyum gerekecek. İlk olarak en hafif oyuncakların çevresine ip dolayalım. Ben Pokemon oyuncaklarından birini buldum. Çevresine dikkatlice ip bağlayacağım. Daha sonra balonlardan birini alarak helyum tankıyla şişireceğim. Balonları çok şişirmeyin, yoksa kolayca patlayabilirler. Daha sonra ipin diğer ucunu alarak balona bağlayacağım. Bakalım oyuncağı kaldırmak için yeterli mi? Tek balonla hafif olan bu küçük Pokemon'u kaldırdım. Biraz daha büyük bir oyuncağa geçelim. Kaptan Amerika oldukça büyük. Bir balon kaldırmaya yetmeyeceği için ikincisini de şişirelim. Bağlayarak ne olduğuna bakabiliriz. Biraz hareket etse de bu onu kaldırmaya yetmiyor. Bir balon daha ekleyelim. Tam olarak yetmedi ama hafifçe kalktı. Sonuçta Kaptan Amerika'yı kaldırmak için altı balon kullanmamız gerekti. Bir oyuncağın ne kadar ağır olduğunu sadece bakarak anlamamız mümkün değil. Şimdi buradaki eve geçelim. Gördüğünüz üzere bu oyuncağı kaldırmak için daha fazla balon lazım. Hadi, kısa bir yürüyüş için evden çıkalım. Bu evi kaldırmak için yaklaşık olarak otuz balon kullandım. İşte bu da size gerçek hayatta nasıl olduğunu gösteriyor. Güneş ışığında da harika görünüyor. İşte helyumla nesneleri kaldırdık.
Aujourd'hui, nous allons vous montrer comment faire monter de l'eau. Tout ce dont vous aurez besoin pour cette expérience est une tasse, un briquet, une assiette, une allumette, de l'eau colorée et une pièce. Puisque vous travaillez avec un briquet, assurez-vous que vous avez un adulte avec vous lorsque vous faites l'expérience. Prenez simplement votre allumette, pliez-la en deux Et alourdissez l'extrémité en bois avec votre pièce. Puis versez votre eau colorée sur votre assiette. Versez juste assez pour couvrir la surface de votre pièce. Mais pas trop, parce que vous voulez vous assurer que l'allumette est toujours en dehors de la surface. Pour cette expérience, nous avons choisi un peu d'eau rose, mais vous pouvez utiliser n'importe quelle couleur. Ce que vous devrez faire alors est de prendre votre briquet et très soigneusement allumer l'autre bout de l'allumette. Et placez rapidement votre verre sur l'allumette. Vous verrez que l'eau commence à monter à l'intérieur du verre. Cela est dû à la chaleur de l'allumette qui crée un vide à l'intérieur du verre. Le liquide forme un joint hermétique autour du bord et le vide à l'intérieur aspire le liquide dans le verre. Voilà comment faire monter de l'eau. J'espère que vous apprécierez l'expérience. Impressionnez vos amis en leur montrant combien vous connaissez la science.